Görmüyorum window.
Led. İki tane ladder. Aha, connector'dan adam. İki ladder var galiba.
Biri window'daydı, soldaydı.
Ananı!
Window mu vurdun lan?
Oğlum ne yaptım lan ben daha demin?
Window mu vurdun nerede?
Galiba evet öyle oldu.
Yakalamak için açısını değiştirdi imorr. İmorr nasıl bir şey bu? Bu nasıl olabilir? İmorr. Yerden pompalıyı aldı, üstüne koşup ikinciyi de vuruyor gerçekten.
One is low. Door, window, middle. Should be low.
Nice try, bro.
Insane shots.
Let's do it. One eco and yeah.
Evet, Basso pazı vurdu. Aldı yerden silahı. İmorr. Aşağıya bakıyor. <laughs> O ne lan öyle? <laughs> İmorr. Uykudan uyandırdı bizi. <laughs> Neler yapıyor abi Ömer?
Flash in team mid. Smoke lower. In team mid.
What? I killed B guys, come B.
Hala görmedi. Yan tarafından geçti oyuncu. Tabii belki 4'e 3'ün...
Yalnız ikisini de yakalıyor imorr. 1'e 4'tü, 1'e 2'ye getirdi. Bakalım şimdi C4'ü kuracak son 10 saniye kala. Bu clutch'ı takımına kazandıracak mı?
Çok zamanı var.
Evet,
yani Vent'e geçebilir, main'e geçebilir.
Ve
CT'yi zorlayabilir.
Yani bu bir şans City'ye geçmesi eğer yani oyun olarak şansa gelecek.
Doğru, Toksik'ten Henry şu an site'ı molotoflayacak. <laughs> Tam tersi gibi bir şey oldu. Terörünü yapacak ama şu an imorr çok büyük avantajı sahip oldu böylece.
Tek sıkıntısı C4 kapalı da.
Yo, oradan vurabilir aslında açılıp.
Oo, evet.
<laughs>
İlk oyuncuyu düşürüyor. Avantajı da eline aldı imorr. 1'e 4'ten bakalım yakalayabilecek mi? 10 saniyede defuse gelmez. imorr 1'e 4 pozisyonu kazandı ve maçı çok güzel kapattı. İyi de başladılar.
Zıplayarak çıktılar. Şimdi rampayı kullanıyorlar. Zaten rampayı bir sevdi onlar. Beyazın tek olduğunu anladılar uzun süredir. imorr hareket altından geldi. Birinciyi vurdu, ikinciyi vurdu. Molotov'tan koşuyor. imorr üçüncüyü de vurdu. FPL'in çocuğu.
Left side one.
One more should
Top chain, one more. Where you kill him? Two.
Upside, same position, imorr.
One more.
Ivy.
Six. Top mid.
Slow
One Ivy.
I fuck you. One more. Two more, two more at least, all of them.
No, that bench.
Dead
Nice.
Nice.
I'll pop. Ooh!
Oh,
Electric, electric, electric.
One more teammate, maybe all of.
Maybe.
Maybe all of guys.
I'm all of.
Dead. Bomb.
Dead up.
Bomb is all of.
Ah, fuck you, man. <laughs> Ah, fucking you, man. Warr.
Molly. Hızlı smoke geldi Arşa. Biri yandı. Long rush. Long rush flash.
Flash atıyorum attım.
Geldi geldi.
Short, short, short.
Long olabilir. Yeah, flash again. Flash, flash.
No flash.
Okay.
Op dead, I think. Op or scout dead, not sure. No, scout, I killed scout.
I'm with the
Oh Shit.
my god.
Maybe scout behind 60 took it.
One.
Yeah.
I can flash.
Platform still. Dead platform. Car dead. Door dead. We know that.
What the fuck? Go ahead, go ahead.
First match, first ace guys, hello. Oğlum bu ne? İlk maçım, ilk el TK attım 5 eşat. 4 başlıyoruz ki.
Hop hepsi orada.
Lonko'da. Helal o da. Helal. Helal TK mı attın lan?
Ne yaptım lan? Attım bir.
Dead. What the fuck? What the fuck? Listen. Korkuyor.
One close down. Right two.
Underpass.
Try to play behind side.
Window clear. Window, window. Oh my god. Ananı sikeyim.
Play behind side.
Coming in. Very nice to play with you, Bimas. You play like fucking bitch. Let's go. AP ile bakacak mı şimdi?
No smoke and molly close.
Ona böyle şöyle bir şey yapacağız. İzleyin beyler.
No one close.
Up mid, banana second mid.
Dead.
Nice. Good job.
All of them. One, behind blue, behind blue, close. Behind blue one.
Bomb down. Don't see any.
That's behind blue. I think one pop, last pop maybe. Ömer senin taşaklarını
I can't believe we win.
Ya sen aldı maçı ya.
Gözüküyor mu?
Beni gördü ha ben.
Is full tilt bro.
Beris git Beris.
Imorr is full tilt.
One of them is low. Easy. One still low.
Aldın lan. Bir mermi.
Oh, his comeback! Imorr wants to win, guys. Let's win for him. <laughs>
Shadow.
Shadow.
Yeah, shadow one default.
Default.
Top.
Nice.
Nice, Seymour.
Ah ananı sikeyim.
O ne lan amına koyayım?
Ne yaptın lan amına?
A-block, hello.
Yara gördüm ya, bir kendimden geçtim amına koyayım.
Right side, outside B.
Onun.
Helal lan. Helal lan.
Onun. Helal lan sana.
CT. CT son, CT, CT.
Son CT.
Mid'de.
Geliyorum hemen.
Mac'ten.
Beyoğlu geliyor.
Gel gel gel. Üstüme çık, üstüme çık.
Gel.
Geri çekil. Söyleyeceğim sana. Çık. Bana sıkınca. Helal lan sana Ömer.